Bu arada ekonomik manada feci durumda insan sayısı gittikçe artıyor. Mesela onlarla ilgili ben kadın olduğum için kadın arkadaşlarımıza bana daha kolay ulaşıyorlar. O zaman da ne yapıyoruz? Niye ihtiyaç varsa ama bizde böyle aynı yardım falan yok. Ya fiş alıp veriyoruz, gidip alışveriş ediyor canın istediğini ama kimselere belli etmiyoruz ve gördüğünüz gibi bir S T K gibi çalışıyoruz. Mesela bu, ben gezdiğim zaman en fazla e, bu ilçe gezdiğimde istenen şey çok ilginç bir biçimde tabletti. Evden e, eğitim yaptıkları için. Mesela Çaldıran'da, Van'da bir böyle beş altı tane sonra on bire kadar çıktı bir küçücük çocuk grubu geldi. Bir tanesinin adı Oktay. Ama cin gibi bir şey, süper zeka. Dedim ki Oktay, yani hepsinin sözcüsü şeklinde. Ne yapıyorsunuz oğlum? Dedi ki belediyeye, devlet dedi, kelimeler çocuğa ait. Devlet belediyeye dedi şey getirdi, şey gönderdi. Tablet gönderdi. Ama dedi o tabletler bildik tanıdığa gitti. Mesela benim dedi tanıdığım arkadaşımın zaten tableti var, ona bir tane daha verildi. Ama bizim yoktur dedi. Oğlum şey var mı dedim, internet. Hayır, evde internet de yoktur dedi. Ve bir, ben Ankara'ya geldim. Sadece Çaldıran'a tek bir arkadaşımız, ismini versem bu ön sırada oturanların tamamının tanıyacağı bir iş insanı arkadaşımız o sistemi organize etti. Bu çocuklara birer tablet gitti. Ve şey bağlatıldı, e, internet bağlatıldı. Şimdi yani demeye çalıştığım şey şu, bir tarafıyla bir hayır kurumu gibi, bir S T K gibi, çünkü dokunuyoruz biz, ulaşıyoruz insanlara. Bir tarafıyla da bu hayır kurumunun elde ettiği bilgiler ışığında o insanların derdine çare üreten, yani bunu özür dileyerek söylüyorum, hep söylediğim için hakikaten proje manyağı olmuş bir siyasi yapıyız biz. Yani kimlik üzerinden kavga ettirilmeye çalışılan, aidiyet üzerinden kavga ettirilmeye çalışan Türkiye'de tam tersine bu uzaktan eğitim gören çocukların tablet ihtiyacı nasıl karşılanır? Okula gittiğinde yanına annesinin on beş lira olmuş bir poğaçanın karşılığı bir poğaça koyamayan, bir elma koyamayan, özellikle büyük şehirlerdeki aç gezen çocukların devlet tarafından hiç değilse her gün bir öğün yemek verilmesi, o çocukların karnının doyurulması, devlet adına doyurulması için proje üretiyoruz. Çünkü orayı görüyoruz, ondan sonra da bu projeyi üretiyoruz. Sonra da diyoruz ki ağalara, arkadaş parasını şuradan bulacaksın.
Gıdanın kendisini şöyle yapacaksın. Burada kadınları çalıştıracaksın. Hem istihdam yaratılacak, hem işte e, ulaşılacak, hem kadınlar çalışmış olacak, hem çocuklar doyurulacak. Şimdi bütün bunları anlatıyoruz ağalara. Diyoruz ki ya arkadaş, yani vergisini sildiğin adamların vergisini al. Türkiye'ye bir yıl boyunca bu yemeği bu çocuklara devlet okullarında ilkokul birden lise sona kadar ver, bitiremiyorsun. Yani silinen vergilerin ortaya koyduğu büyük rakamı bitiremiyorsun. Şimdi bu tür projeler üreten, vatandaşı dinleyen bir siyasi parti olduk biz. Zaten sinir bozan, bizimle ilgili de devamlı olarak herkesin çemkirme nedeni de budur. Çünkü seçmen bize kulak vermeye başladı. Sonraki fasılda şöyle şeyler yaşadık. Şimdi bu partili Cumhurbaşkanlığı sistemi kabul edildiği için partili Cumhurbaşkanlığı sistemi bir zorunluluk olarak ittifak sistemini dayattı. Biz Sayın Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal yapısından seçime sokulmayacağımız için yardım istediğimizde o yardımın sonucu olarak da yani o günün şartlarında o ittifak içinde yer aldığımızda iki bin on sekizde biz yüzde on civarında oy aldık. Ama bize yetmedi. Çünkü biz bu ülkeyi yönetmek, daha iyi yöneteceğimize inandığımız kadrolarımızla beraber iktidar olmak için kurulmuştuk. Çalıştık üstünde. Fakat enteresan bir şey daha oldu. iki bin on dokuza giderken birinci turda Sayın İnce'nin kazanacağına inandı seçmenler. Birinci turda kazanacağına inandı. Ve sonuç itibariyle muhalif seçmen o kadar yıkıldı ki biz gene kaybettik, gene böyle olacak deyince İYİ Parti olarak demin söyledim, projeci bir partiyiz. Milletin ayağa kalkmasını isteyen, milletin moral bulmasını isteyen ve bazı şeylerin çözülebileceğine olan inancı tahkim etmek isteyen bir siyasi yapı olduğumuz için bu sefer gene partimiz kendi içinde bir proje daha üretti. O da yerel seçimlere iki parti olarak ittifakla gittik ve burada Türkiye, burada İYİ Parti. Arkadaşlarımdan Allah razı olsun, herkes Türkiye'yi tercih etti. Bu seçimin sonucunda biz on dokuz şey aldık, e, ilçe belediyesi aldık. Yani eğer Türkiye'yi öncelememiş olsak, ya otuz senedir aktif politikada Doğru Yol Partisi'nde politikaya başlamış, sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapmış bir vatandaş olarak, siyasi bir ailenin kızı olarak herhalde birkaç tane ili de koparırdım.
Ama bunu yapmama nedenimiz İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerin, özellikle Sayın Erdoğan için İstanbul'un çok önemli olması ve İstanbul alanın Türkiye'yi alacağını kendisinin söylemesi, Türkiye'nin buna inanması ve Allah var, ben başta olmak üzere bütün arkadaşlarımız Ankara ve İstanbul'a odaklandık. Dolayısıyla da İstanbul iki seçim yapılarak alındı. Şimdi sonra iki bin yirmi üçe geldik. Yani kimseyi ilzam etmiyorum burada. Sadece bir vakayı anlatıyorum, olayı anlatıyorum. Sonra da geldiğimiz noktayı, e, niçin hür, bağımsız ve müstakil olarak seçime gireceğimizi söylüyorum size. Ve sonuç itibariyle gelindi iki bin yirmi üçe. iki bin yirmi üç sürecine gidildiğinde o süreç içerisinde hem Sayın Mansur Yavaş hem Sayın Ekrem İmamoğlu son derece popüler oldular. Vatandaş tarafından kabul gördüler ve vatandaşın Cumhurbaşkanı tercihi bu iki arkadaşımız oldu. Bir genel başkana yakışmayacak bir cümle kuracağım şimdi değerli basın mensupları. Keşke ben olaydım. Ama onlar oldu. Ben bir partinin, iddialı bir partinin genel başkanıyım. İstemez miyim Cumhurbaşkanı olmayı? Burada oturan arkadaşın, burayı şereflendiren her bir arkadaşımız Cumhurbaşkanı seçilmeyi istemez misiniz? Dünyanın en şerefli işlerinden biri. Ama bu iki arkadaşımızın seçmen nezdinde kabulü çok hepimizden önde oldu. Yani o altı kişinin oturduğu masadaki herkesten önde oldu. Sonuç itibariyle ben vatandaştan aldığım bu bilgileri, bu kanaati bildirdim. Bildiğiniz şeyler oldu. Sonuç itibariyle arkadaşlarımız da netice itibariyle dediler ki biz Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkasındayız, işte yardımcı olmaya razıyız falan filan derken seçime Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığıyla gittik. Ve sonuçta biz, Allah şahittir, biraz evvel Düzce İl Başkanlığımızda kadın kollarından sorumlu, kadın politikalarından sorumlu başkanımız dedi ki, inanılmaz çalıştık dedi biz. Çünkü burada Cumhuriyet Halk Partisi birinci sırada, biz ikinci sırada girdik Düzce'de. Gerçekten çok çalıştık dedi arkadaşımız. Çünkü yani bizimkiler çalışmayı seviyorsunuz kardeşim. Çalışma desem bile çalışıyorsunuz yani netice itibariyle. Grev kavramı yok bizde Sayın Bakanım. Grev yapmayı bilmiyoruz. Sonuç itibariyle buradan, yani o ortaklıktan, o yan yana gelişten bir C H P milletvekili çıktı. Ama gelin Giresun'a. Şimdi Giresun'da bir şey oldu. Giresun'da bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsalıyla da ilişkileri son derece iyi olan bir arkadaşımız var. Şimdi Ünzile Yüksel. Hem avukat hem öğretmen. Mesela orada Cumhur, e, Cumhuriyet Halk Partisi biz ikinciyi de çıkarıyoruz deyip biz ayrı ayrı girmiştik. Bir asıldı, bir asıldı. beş bin, dört bin küsür oyla, dört bin beş yüz falan veya dört bin altı yüz oyla Ünzile Hanım kaybetti. Ama buna karşılık e, Adalet ve Kalkınma Partisi biz ikinciyi çıkaramıyoruz. O zaman oyumuzu M H P'ye kaydıralım, ayrı ayrı şey çıkaracağına, İYİ Parti çıkaracağına biz çıkaralım dedi ve ona uydu. Biz yani ikinci şeyi çıkaracağız diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokuz bin oy farkıyla, yani bir milletvekilinin üstüne dokuz bin oy farkıyla bir milletvekili çıkarıp o dokuz bin oy buraya kaydırılmış olsa İYİ Parti'nin de bir tane milletvekilinin olacağı bir sistemden bahsediyoruz.